Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ramazan'ın olmazsa olmaz tatlısı güllaç tarifi paylaşacağım. Videomu sonuna kadar izleyip yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Öncelikle kişi sayım az olduğu için porsiyonu az olması açısından mini güllaç tercih ettim. Ama ölçüleri dışında tarifi aynı olduğu için büyük paket aldıysanız da paket üzerindeki ölçülere uyarak aynı şekilde yapabilirsiniz. Şunu da söylemek isterim ki paket üzerindeki ölçüleri biraz değiştirerek hazırladım. Şeker ve sütünü bir miktar azaltarak yaptım. Tencereye süt ve şekeri alalım. Şeker eriyene kadar karıştıralım. Sütü kaynatmamıza gerek yok, ılık olması yeterli olacaktır. Paket içinden on üç adet yaprak çıkıyor. altı parça alta, yedi parça üst tarafı kullandım. İlk katımızı parlak tarafı üstte gelecek şekilde borcama yerleştirmekle başlıyorum. Bir kat güllaç yaprağı, bir kepçe süt olacak şekilde altı kat yerleştirelim. Daha sonra çekilmiş cevizi arasına serpelim. Evde ne varsa ya da ne koymak istiyorsanız koyabilirsiniz, tabii ki tercih sizin. Fındık, fıstık, ceviz fark etmez. Bu arada paket üzerinde arasına malzeme koyulacak yazmıyordu. Tamamen içini sade şekilde de hazırlayabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz destek olmak için beğenip abone olursanız çok sevinirim. Cevizi serptikten sonra tekrar kalan yaprakları dizmeye devam edelim. Son kata geldiğimizde sütün içine bir yemek kaşığı gül suyu ekleyip tatlının üzerine gezdirelim. Gül suyu isteğe bağlı tabii ki, damak tadınıza uymuyorsa eklemeseniz de olur. Hepsini dizdikten sonra oda sıcaklığına gelmesini bekleyelim. Oda sıcaklığına gelen tatlıyı streçleyip buzdolabında dinlenmeye gönderelim. Yaklaşık dört beş saat kadar dinlenen tatlıyı servis için hazırlayalım. Ben üzerini file badem ve çilekle süslüyorum. Bu arada malzeme listesini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Beni Instagram'dan tarif sever kullanıcı adıyla takip ederek daha pratik tarif videolarımı izleyebilirsiniz. Tadına baktığımda çok hafif, şekeri yerinde bir güllaç olmuş. Tarifimi deneyecek herkese afiyet olsun. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.